Kripto zWex YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere Bitget'in yeni başlatmış olduğu tek işlem sonsuz ödüller kampanyasından bahsedeceğim. Etkinlikte birçok altcoin artı Bitcoin olarak ödeme ödüllendirme var. İçerik olarak hemen bahsedeyim sizlere. Öncelikle dostlar, etkinliğe katılabilmek için sizlere vereceğim referans linki üzerinden kaydınızı yapıp ardından aşağıdaki katılmak butonuna tıklamak zorundasınız. Buraya tıklamazsanız etkinliğe dahil olamıyorsunuz. Bu işlemi tamamladıktan sonra aşağı iniyorsunuz. Burada belirli görevler var. Örnek veriyorum, burada bir ticaret hacim görevi var. Katıldıktan sonra 100 dolar üzerinde net bir işlem hacmi yaptığınızda size bir tane daha hak veriyor. Bu hakkı da gelip burada kutuyu çevirerek kullanabiliyorsunuz dostlar. Buradan çıkan token de yaklaşık 20-30 dakika içerisinde hesabınıza gönderiliyor. Buradaki görev onayı dostlar bazen uzun sürebiliyor. Bu konuda 1 veya 2 saat gecikme olabiliyor. Herhangi bir FOMO'ya kapılmanıza gerek yok. Bekleyin. Zaten kendi kendine çözülecektir. Onun dışında ekstra olarak burada tüzük de belirtilmiş. Ödül içeriklerinden bahsedilmiş. 500.000 Pepe, 35 Doge, 50.000 Floki, 300.000 Bonk, 10 Peanut, 1000 tane X-Coin veya 0.001 BTC olarak ödüller belirlenmiş dostlar. Yukarıda sizlere de belirttiğim gibi katıl düğmesine basmanız gerekiyor. Aksi takdirde etkinlikten yararlanamıyorsunuz. Toplamda 1400 kutumuz var. 1400 kutudan şu an kalan 1374 tane. Hemen katılabilir, etkinlikten yararlanabilirsiniz dostlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.